Domatese hasret vatandaş, domatese. Yaz gelince yersiniz demişti ya ülkeyi yönetenler. Yazın da yiyemediler. Bu mevsim tam da salça yapma zamanı, kışlık hazırlık zamanı. Domates alabilen mi var? Onunla devam edelim. Ha böyle giderse kışın domatesin kilosu elli lirayı da bulur diyorlar. Onun haberi.
Girdi maliyetlerini düşürmeden tüketici enflasyonu düşmez.
Yazın ortasında bile ucuz sebze meyve yemek mümkün olmadı. Örneğin domates mevsiminde dahi sadece yedi liraya kadar düştü. Kışınsa kilosunun elli lirayı bulması bekleniyor. Uyarı Sera Üreticileri Birliği Başkanı Müslüm Yanmaz'a ait.
Seracılık üzerinden kış aylarında tüketeceğimiz domates dahil olmak üzere e, doğalgazdaki, elektrikteki, e, mazottaki, gübredeki, işçilikteki artışların fiyatlara yansıması kaçınılmaz.
Türkiye İstatistik Kurumu üreticinin yıllık enflasyonunu yüzde yüz kırk dört olarak açıkladı. Yazın ortasında pazar çantasını dolduramamanın sebebi de burada. Üç haneli üretici enflasyonunda yatıyor. Enerji maliyeti bir yılda yüzde iki yüz otuz sekiz arttı. Üretim girdilerinden yalnızca biri gübre. Yıllık maliyet artışı yüzde iki yüz elliyi buldu.
Dedim hadi bak da görüntü alırsınız, orada daha iyi olur.
Üreticiler kış sezonu için uyarıyor. Yaz sebzelerini yazın bile ucuza yiyememişken kışın çok daha çetin geçeceğini söylüyorlar. Öyle ki ilaç, gübre, mazot gibi girdi ürünleri ucuzlamazsa sebze meyve fiyatlarının katlanması kaçınılmaz.
Bu yazın e, yaz sebze meyvede indirimli fiyatlarla tüketimde bulunamadığımız gibi kış aylarında bu maliyetleri düşürmeden de domateste, salatalıkta, biberde ve tüm sera ürünlerinde maalesef daha yüksek maliyetlerle ürün tüketmek zorundayız.